O benim güzel pullim. Kan içinde burada kan. Nerede kan var? Nereye yemiş la? Kasılmış da ya. Korkudan var ya. Oo. Oo. Güzel delmiş. Bunu kim yedi ki böyle? Bunu çakal tilkinin işi mi? Ciğerini mi yedi lan? Ha? Seni böyle bırakmazdı ya. Güzel pullim be. Güzel şeydin ha. Yumurta tavuğuydun ha. Sen dünden beri mi buradasın? Yazık oldu sana. Güzel pullim benim. Seni akşam tilkilere veririm.